Gününde yanlarında olmazsa benim muhtarlığımın bir önemi yok ki. Yok. Önemli olan o gün onun acısını paylaşabilmektir.
Evet. Peki son olarak bir sözünüz var mı muhtarım?
Son olarak dediğim gibi Zileli halkıma, parti başkanlarına, belediye başkan adaylarına, buradan yanlış anlaşılmasını istemediğim tüm dostlarıma diyorum ki sakın yanlış anlamayın. Ben eleştirdim, fikirlerimi söyledim. Ama olayları e, saptırıp farklı boyutlara taşımayalım. Farklı zihniyetlere gitmeyelim. Ben bu memleketin çocuğuyum. Herkes de fikirlerini aktarmakla meşguldür. Kim nasıl görmek istiyorsa görebilir. Ama ben diyorum ki Zile'mize kim güzel hizmet verir onu görelim, onu yapalım. Biz kim bayraklarını ister, istediği bayrağı asmakla özgürdür evine. Bu bir temel özgürlüktür ya. Ben istediğim partinin bayrağını asarım. İstediğim partiye şu derim ama beni tutup da sen yargılayamazsın. Ben muhtarım. Ha ben diyorum ki üç partiye, M H P'ye de, C H P'ye de, AK Parti'ye nezaket adında başarı çiçeklerimi gönderdim partilere. Şahsım olarak üçüne de aynı çiçeklerimi gönderdim. Başarılar diledim. Ama benim gönlüm farklı bir yerdedir. Farklı kişilerdedir. O benim gönlümün bileceği iştir. Ben eleştiririm, söylerim. Ortada lafım buradadır. Herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hatam olduysa kusuruma bakmasınlar. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Peki teşekkür ediyoruz muhtarım. Sağ olun.
Sağ olun. Siz de sağ olun.